Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün neredeyiz? Ankara Sirkeli. Tam benim karşımda Bilal Ayan kardeşimin oradayız arkadaşlar. Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi Allah'a şükür, hoş bulduk. Arkadaşlar e, Bilal kardeşimin kuşlarını belki biliyorsunuzdur. Geçen sene de çok büyük bir ses getirdi. Kupalarda olsun, uçurduğu mesafeli kuşlarla olsun. Güzel hayvanlar besliyor arkadaşlar. Yeri de çok güzel. Bak benim tam karşım şöyle. Bizim orada gözüküyor mu? Şuradan ağaçlardan bir gireyim bakayım.
Tam karşı senin o.
Tam karşı şöyle göstereyim. Bakayım. Heh, şuradan buldum. Bizim tam karşımızda arkadaşlar. İyi emekçi arkadaşımız arkadaşlar. Güzel hayvanlar besliyor. Mesafeli kuşlar besliyor. Memnun kalırsınız. Sağ olsun bizi kırmadı. Komşumuz olduğu için arkadaşımız. Kardeşim bu nedir?
Bu boz dumanlı benekli.
Evet.
Bizim boz dumanlardan gene.
Evet, çok güzelmiş. Dişi mi bu kuş?
Mesafeli. Vallahi erkeğe de benziyor ama dişi de olabilir.
Genç herhalde.
Genç genç.
Uçacak mı bu hayvan?
Bunu uçurduk.
Evet.
Sonra kestik tüyden, biliyorsun malum hep tüyden.
Evet.
Tüyden hep kalan bunlar. Hep uçmuş oynamış kuşlar. Çoğu uçmuş oynamış.
Evet.
Şurada gene bir beyaz var, dişi beyaz. O gene uzun metrajlı uçurduğum kuşlardan.
Evet.
Şu gene şu beyaz uzun metrajlı uçurduğum kuşlardan.
Dur hepsini tek tek söyleyelim. Şimdi bu kuşumuz herhalde kanattan sonra uçurmak isteyen uçursun.
Aynen, uçurmak isteyen uçurabilir.
Uçurmak, uçurmak isteyen uçursun.
Aynen öyle.
Çok da güzelmiş maşallah.
Ondan sonra gene bu bozduman takkalı o erkek hiç uçmadı. Bozdumanlı takkalı gene uçtu oynadı. Bunu kanadı geldikten sonra uçurabilirler.
Evet. Mesafeli de.
Mesafeli, sesli, soluklu, güzel.
Evet. Nasılydı mesafeleri hacım?
İnişi minişi yirmi beş metre, otuz metre, yirmi metre, beş takla, altı takla.
Evet. Evet.
Hep tüy de kuşlar.
Evet. Hazır ama kanat bekliyor bu kuş.
Zamanı gel. Aynen. Son dörde geldi.
Hazır.
Kestik bunu da.
Beyaz takkalımız ne durumda?
Beyaz takkalı hiç uçmadı. Onu ayırmıştık kendimize.
Hiç uçmadı. Tamam.
Ben şimdi bir dükkan işi var. Dükkana bulaştım. Kuş işi bitti benim artık.
Öyle mi? İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Uçuramayacağım.
Gene aynı sektör mü kuaför?
O yüzden. Aynen aynen. Dükkan mülkiyeti aldım ben Basri. Şimdi oraya gireceğiz.
İyi, Allah hayırlı uğurlu etsin. Çakırlar'da mı gene?
Aynen he, oradan yer aldık.
Allah hayırlı uğurlu etsin kardeşim.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar bu haftaki ikinci kümesimiz bu. Evet, beyazlar.
Bu dişi de uçtu oynadı.
Evet.
Dişi mi erkek mi bilmiyorum da erkek de çıkabilir. Bu da uçtu oynadı.
Evet.
Bu da son üçe geldi. Kestik bunu da. Bunu da onlarla aynen aynen.
Geçen seneki beyazlarla aynı kuşlar. Senin beyazların hep aynı.
Ben hep aynı aynı. Bende başka kuş yok zaten.
Evet. Arkadaşlar bakın çok büyük rakamlara satılmıştı. Geçen seneydi değil mi? Çok büyük oynamıştı beyaz burada.
Evet, geçen sene
Gerçekten.
aynı onların aynı uçanların aynısından bu da.
Evet.
Tüy de bu da paçaları maçaları gelince baksana fırça gibi tüy de hayvanlar.
Evet. Tamam. Evet.
Hep uçurduk ayırdık bunları.
Evet. Aynen öyle. Gayet kümesleri de çok güzel, disiplinli.
Şu da onun gene ya bir alt yuva ya bir üst yuva.
Dişi bu kuş.
Aynen. Bu da kardeşi. Bu da son bire gelmiş. Bunu da uçurabilirler.
Evet. Bu da mı başlamıştı?
Bu da başladıydı. Bu da hastalandı. Hastalanınca kestiydim bunu.
Evet.
Bu da hastalandı. Ayırdık.
Çok güzel bir beyaz arkadaşlar.
Düzeldi.
Bakın bu beyazları bozdumanlar tavsiye ederim dostlar.
Sağ olsun bizi kırmadı kardeşim.
Boz dumanlı da bu da çok sert bir kuştu. Bunu da uçurduk.
Evet, çok da güzelmiş maşallah.
Bunu da çok sert açamadım.
Evet.
Açamadığım için bıraktım bunu da. Çok taklalı çıkar bu da.
Evet.
Kuşlarına takla girmek isteyen olursa.
Evet. Ekiye de biraz gevşer zaten. Yavru kadar da olmaz ya.
Tabii gevşeyebilir he. Ben uçurdum, bayağı sert takla çıktı.
Evet. Boz dumanlı erkek bir yavru ekesi çok güzel.
Neler var?
Boz benekliler arkadaşlar bir çift.
Bunlar da çok güzel. Bunların anne babası da orada.
Evet.
Bunlar da çok büyük paralara.
Bunlar da eski kuşların.
Evet, bunlar da çok büyük paralara alınmıştı zamanında.
Evet.
Bunlar da son kanada geldi. Bunları da kestik, ekeyken uçururuz dedik.
Evet.
Zaman olmayacağı için.
Alan arkadaşımız uçursun.
Aynen, inşallah alan arkadaş güle güle bes. Onlar da bir çift zaten. Bu da iki bin on sekizde Kırıkkale Kupası'na uçan kuşun öz kardeşi.
Boz dumanlı dişi.
iki bin on sekizde ikinci olmuştu.
Evet. Evet.
Bunun abisi.
Evet arkadaşlar, Kırıkkale Kupası'nda ikinci olanın ikinci olanın e, kardeşi arkadaşlar.
Zaten hep boncuklu boncuklu hep ayırmıştım bunları. Öz kardeşi.
Dişi mi bu kuş?
Bu dişi.
Dişi arkadaşlar. Damızdan mı bu?
Bu damızlığım bu. Aynen.
Evet, damızlık, harika bir damızlık arkadaşlar.
Azaltacağım bayağı kuşları çünkü.
Bozdumanlar çok güzel bakın beyler. Mesafeli kuşlar. Yani en kötüsü yirmi beş otuz metre.
Bunlar evet, bunlar iyi kuşlar.
Bilal gerçekten çok az söylüyor. Aslında altmışlar, yetmişler, elliler.
Bunlar çok uzun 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 metrajları var.
Evet.
Bunların.
Hatta şu bozdumanlının falan da videoları falan da varmıştı ama artık e, zaten bizim değerli dostlarımız bize itimat ederler.
E aynen, takkalının falan videoları da var.
İyi kuşlar veriyoruz arkadaşlar, çıkartıyoruz.
Kardeş mesela bunlar da hep boncuklarını farklı farklı. Bunları vermiyorum.
Evet.
Bunlar kendim yani aynı kuşun kardeşi yani.
Evet. Evet. Evet.
E, erkek lazım.
Evet, aynı belli zaten.
Ayırdım erkeğini. Bunlar da o meşhurlardan diyorlar. Bunlar bana hediye geldi.
Evet, evet.
Bunlar da o meşhurlardan diyorlar.
Benziyorlar, evet.
Aynen.
Kirliler arkadaşlar, bir çift.
Kirliler.
Bir çift kirli. Bunların durumu ne?
Bunlar da şu kuş uçmuş oynamış.
Evet.
Bunu da isteyen alıp uçurabilir gene.
Evet.
Bu kuş da uçtu. Bunda da inerken çok takla var. İnerken biraz bocalıyor. Son beşte.
Evet.
Biraz tüyden dolayı da ben gene çok tüyde.
Sayı var mıydı bunda hacı?
Var var bak, hafta hafiften de kanat elledi. Hayvanı yormamak için bıraktım ben.
Evet. Evet.
Birazcık da şöyle elledi. Sert bir kuş, taklası da çok.
Tamam kardeşim. Arkadaşlar gözüm zaten o dişideydi. Verebilirim dedi. Ben de şunu da koy diyecektim. O boz dumanlı benekliye olur.
Aynı kardeş zaten onlar.
Kardeş çok güzel bir dişi. Maşallah. Emeğine sağlık kardeşim benim.
Güle güle beslesin alan arkadaş.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bunu da kendine ayırdı. Bakın uçuracak.
Aynı kardeşlerin aynısı yani.
Aynı kardeşleri. Aynısı arkadaşlar. Demek ki bozdumanlı beneklilerinde babası gerçekten tarihi eser bir kuşmuş ha. Emeğine sağlık kardeşim.
Ne demek kardeşim.
Çok güzel.
Baba da bu arkadaşlar.
Aynen, babası da bu.
Babaları bu erkekmiş.
Yani burada kendi kuşlarımın hep yavruları onlar yani.
Evet, emeğine sağlık gerçekten. Güzel hayvanlar. Kardeşim Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Ne demek, uçuracağım diyen varsa mesela burada iki takım da yavru var hazır. Benim kovaladığım, bunları da azaltacağım biraz. İstiyorsan buradan iki takım da yavru.
Ver, getir olur.
Yine o o takkalının kardeşleri, bunlar daha yeni havaya verdim.
Daha güzel olur. Tamam.
Bunlar da hazır.
Tamam.
Çok güzel eli ayağı. Bunlar da uçuracak olan varsa daha ben yeni yeni havaya verdim üç dört gündür.
Tamam. Koy. Koy o zaman. Bunları da koy. Hacım. Arkadaşlar bozdumanları kaçırmayın. Beyler iki tane takkalı. Bakın beyler.
Bunların şeyleri falan da çok güzel. Ekeleştiği zaman fizikleri müzikleri çok güzel kuş olurlar.
Evet.
Tüylerini bozdu. Ben yeni yeni çok iyi sesleri falan çok iyi.
Sesleri solukları falan da bu kuşlar. Evet. Çok güzel arkadaşlar bu kuşlar.
Gene boz, duman, boz beneklerden de var. Bir çift daha şurada.
Böyle atışlı da kuşlar beyler.
Bunlar da bunlar da uçurmak isteyen.
Yabancı kuş koymuyor arkadaşlar. Kendisi epeydir bu kuşları besliyor. Bir çifte.
Bunların da anne babasını göstereyim bak bunların da. Şimdi paçaları falan yok, bir şeye benzemez belki de.
Evet. Evet.
Bak onların da annesini göstereyim.
Gerçekten emek verilecek hayvanlar dostlar. Vay maşallah.
Onların da annesi bu.
Vay maşallah. Vay maşallah. Epeydir senden mi bu kuşlar?
Aynen, bayağıdır ben de işte. iki bin on dörtten beri.
Maşallah. Çok güzel bir dişiymiş.
Annesi o.
Baba da gene aynı bozdumanlar.
Baba da aynı, gene boz dumanlardan o da.
Evet.
Babası da bu.
Emeğine sağlık kardeşim. Harika, hakikaten tarihi eser.
Baba da bu.
Tarihi eser maşallah.
Kimsenin aklına bir şey gelmesin.
Evet.
Kendi beslediğimiz kuşlar yani.
Evet. Arkadaşlar. Gerçek.
Gene bir çift altında yavrusu büyüyor orada.
Evet, bir çift daha büyüyor. Onları da artık ben uçururum diyor.
Aynen.
Arkadaşlar e, görüşmek üzere. Bu akş- e, cumartesi akşamı saat yirmi birde yapıyoruz yayınımızı. Bütün eşe dosta selam olsun kardeşim. Allah razı olsun.
Ne demek Basri, her zaman.
Teşekkür ederiz.
Sana her zaman kapımız da açık.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Evimiz de açık.
Var olsun. Dediğim gibi komşumuz burada. Rica ettim. Bu hafta dedim biraz şöyle bir hızlandıralım tezgahı dedim. Gel kardeşim ne istiyorsan götür dedi. Sağ olsun Bilal kardeşim benim. Beyazlarından, beyazlarından.
Aynen. Bunlar hep hazır. Bunlar alan uçursun.
Evet.
Kanadı gelince uçursun.
Evet.
Baksana bunlar nasıl uçsun.
Tabii, tabii.
Hayvanlara kıyamadık, uçurmadık yani.
En güzel, en güzel abi. O mevsimde o.
Hep kendi kuşlarımız.
Aynen öyle.
Alan arkadaş da güle güle beslesin inşallah.
Allah razı olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şöyle göstereyim mekanı da. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.